Bilge Kağan'ın çözüm yöntemi. Tayyip Erdoğan'ın Malazgirt'te ortak çıkaran anlayışının veya Türk, Kürt kardeştir söylemlerinin milleti birliğe değil bölünmeye götüreceği konusunu inceledik. Zaten Malazgirt Zaferi'ne ortaklık iddiasını siyasetin gündemine sokan bizzat Abdullah Öcalan'dır. Öcalan, yargılanırken de bu görüşünü tekrarlamış ve sonraki süreçte de buna dayanarak ortak vatan söylemini geliştirmiştir. Kısacası, vatan, bir ortaklığın eseriyse, devlet de ortak olmalıdır diyor adam. Dolayısıyla sorunu, Malazgirt'te beraberdik laflarıyla veya kardeşlik edebiyatıyla çözmeye çalışmak, Öcalan'ın ortak vatan söyleminin altını besler. Soruya dönelim. Peki sorun nasıl çözülür? Erdoğan, Malazgirt konuşmasını yaparken, Bilge Kağan'ın Orhun yazıtlarındaki üste gök basmasa, altta yağız yer delinmese, Türk milleti, senin ilini ve töreni kim bozabilir sözünü de kullanmıştı. Peki Bilge Kağan, ülkesinde birliği nasıl sağlamıştır? Konuyu ilk iki baskısı 1993 yılında Türklüğün Yeni Dünya Düzeni adıyla yapılan Güneş Ülkesi kitabımda şöyle incelemiştim. Bakınız Bilge Kağan ne diyor? Doğuda Şantung Ovası'na kadar ordu sevk ettim, denize ulaşmamıza az kaldı. Güneyde Tokuz Ersin'e kadar ordu sevk ettim, Tibet'e erişmemize az kaldı. Batıda İnci Irmağı'nı aşarak Demirkapı'ya kadar gittim. Kuzeyde Yirbayırkuların toprağına ordu sevk ettim. Bunca yerlere Türk adını, Türk şanını alıştırdım. Türk adını, Türk şanını bunca yerlere alıştıran Bilge Kağan'ın etrafında kimler vardır? Ben Tanrı'nın kutladığı Türk Bilge Kağan bu çağda tahtıma oturdum. Kardeşlerim, yeğenlerim, oğullarım, bütün soyum, milletim, sağımdaki Şat, Bayet beyleri, solumdaki Tarkanlar, Buyruk beyleri, 30 Satar ve 9 Oğuz halkının beyleri sözlerimi iyice işit, yürekten dinle. Diyen Bilge Kağan'ın etrafında bütün Türk milleti vardır. Bilge Kağan'ın hitabından, bütün halkının, Türk milletini meydana getirdiği anlamı çıkmaktadır. Egemenliği altına aldığı bölgeye Türk adını ve Türk şanını alıştırdığını söylediğine göre Bilge Kağan'ın bir kültür politikası olduğu ve kültürde, dilde milliyetçilik yaptığı anlaşılıyor. Şu ifadelere bakınız. Küçük kardeşim Kültigin ile sözleştik. Babamızın kazandığı millet adı, millet sanı yok olmasın diye, Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Küçük kardeşim Kültigin ile, iki şad ile, ölesiye, bitesiye çalıştım. Toplanan milleti, ateşe, suya düşürmedim. Milli devlet, milli birliğe dayanır. Bunun en belirgin ifadelerinden biri, Türk anayasalarında yer alan ülkesiyle ve milletiyle devletin bölünmez bütünlüğüdür. Ve devletin bütünlüğünde başkentin önemi tartışılmaz. Ülkesiyle ve milletiyle bölünmez bütünlük ve başkente bağlılık bakın nasıl olurmuş. Yanılıp bize karşı gelen Türk kavimleriyle de savaştık ve onları da düzene soktuk. Artık, küçük kardeş büyük kardeşi, oğullar babalarını bilir oldu.
Türgiş Kağan'ı Türktü, milletimdendi. Bize düşüncesizce başkaldırdığı için, buyruğu ve beyleriyle beraber öldürüldü. Onok halkı da ezildi. 9 Oğuz benim milletimdendi. Gök ve yer bulanıp içlerine kıskançlık dolduğu için, bir yılda 4 kere savaştım. Türk ordusu sarsıldı, perişan olacaktı. Orduyu yayarak karşı koydum. Düşmanı püskürttük. Orada ölecek olan çok kişi sağ kaldı. Doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar ülkelerde yaşayan bütün milletler hep bana bağlıdır. Bunca milleti düzene soktum. Artık karışıklık yok. Türk Kağan'ı, Ötüken'de oldukça ülkede düzen bozulmaz. Türk milletinin beyleri, sözlerimi işitin. Birliğini korursan yurduna sahip olacağını, yanılırsan öleceğini buraya yazdım. Türk beyleri, millet, işitin. Üste gök basmasa, altta yağız yer delinmese, Türk milleti, senin ilini ve töreni kim bozabilir? Ey Türk milleti! Öykün ve kendine dön. Hani, Azerbaycanlı şair ve milletvekili Zelim An Yakup, Atilla'dan ayna tut Atatürk'ün vaktine diyordu ya, zaten Atatürk de Atilla ile birlikte Bilge Kağan'dan kendi vaktine ayna tutmuştu. Sözler bir tarafa, sonuca bakınız. Türk milleti, Atatürk önderliğinde Bilge Kağan'a öykünmüş ve kendi özüne dönmüştür. Şimdi Türk milletini, en büyük hazinesi olan bu temelden yani Türk istiklalinden, Türk egemenliğinden kendi rızasıyla vazgeçirmeye çalışıyorlar. Egemenlik bölünmez. Bölünürse devlet yıkılır. Kaynak: Arslan Bulut. Yeniçağ.